Düşmemi isteyenlerle aynı kefeye kondum beş sene. Yüzünü sırıtarak sırtından bıçakladıklarını düşünsene. Bana yapılan hicivlere, yarattığım mücadeleci kimliğe eleştiriden öte saygısızlığa dönüşmesine. Lanet ettim hepsine, mahkumlar elimin tersine. Birine de yeterim bebelerin ellisine de. Verdiğim teknikler sadakam gibi bir dilenciye. Yıllar önce girdim lan ben rap kapısından içeriye. Çekinmem kimseden. Bilinçaltımın altında yatan bir neden. Temel taş sakinliğimde insanların sorunu ne? Vicdanım büyük engel bir canavara dönüşmeme. Kendimi kısıtlamıyorum hiçbir zaman küçük resimle. Bu yeteneğin hak ettiği yer taht büyük resimde. Doğduğumdan beri yaşıyorum ufak kesimde. Farklı olduğumuz için dışlandık o kesin de. Fakat sorun yok. Barky yolunda, rap yolunda, işler yolunda. <laughs> Kafam dolu sıkıntılar yeterince fazla. Durmak bilmiyor her şey geliyor arda arda. Yalnız başıma gövdem siper tüm taarruzlara. Birilerine gömerek kıyamam yazdığım her satıra. Fren yok devam, sabrın sonu selamet değil katliam. Gün geçtikçe üstüne koşum yananlara selam. Fazla mana taşıyor söz defterindeki her kelam. Gel de bak, devam ediyorum her şeye kaldığım yerden. Büyük zararlar görmem aldığım darbelerden. Kendinizle karıştırmayın savaştığım senelerden bahsedersem çekinirsiniz öfkeli kalemimden. Son dörtlük yazmanın şu an eziyetten farkı yok. Başarılı olunca çekemeyen ve kıskanan kene çok. Dediğim gibi sorun yok, yalana karnım tok. Ben gücenmem, istediğiniz kadar atın bana bok.